Örgülü mesh ürünleri Almanya'da metal filtre üreticisi olarak kurulan G K D tarafından mimariye taşınmıştır. Örgülü meshler, paslanmaz çelik halat ve çubukların atkı-çözgü sistemi ile özel tekstil makinalarında dokunmasıyla üretilen mimari ürünlerdir. Örgülü meshler, rulo meshler, panel meshler ve medya meshler olarak üç gruba ayrılır. Rulo meshler, paslanmaz halat çubuk örümünden oluşmaktadır. Bu özel dokuma yöntemi sayesinde rulo meshler oldukça esnek bir yapıdadır. sekiz metre genişlik ve teoride sınırsız boy ile üretilebilen rulo meshler, büyük yüzeyleri tek malzeme ile kaplamak için uygundur. Panel meshler ise paslanmaz çubuk çubuk şeklinde örülerek daha solid bir malzeme oluşturur. Genel olarak üç yüz on altı kalite paslanmaz çelik kullanılırken bazı panel mesh desenlerde alüminyum da kullanılabilmektedir. Mesh desenleri hem panel hem rulo mesh olarak da tasarlanabilir. G K D mesh ürünleri aynı zamanda istenilen R A L kodunda da boyanabilmektedir. Media Mesh, transparan medya sistemleri olarak bilinen yeni nesil teknolojik ekranlardır. Daha çok geniş dış cephe ya da medya ekran olarak projelendirilmiş iç alanlar için tasarlanmıştır. Medya meshler maksimum dörder metrelik enlerde üretilebilirken boyda istenilen uzunluklara çıkabilmektedir. Rulo meshlerdeki çubukların arasına L E D profiller dokunarak üretilen medya meshler dış cepheyi tamamen kapatmaz. İçeriden ikincil bir cephe oluşturarak gece ve gündüz H D kalitesinde görüntü sağlar. Aralıksız reklam gösterim sağlayan nitelikli ürünlerdir. Örgülü meshlerin çeşitli uygulama alanları arasında ikincil yarı saydam dış cepheler, duvar ve kolon kaplamaları, bölücü paneller ve asma tavanları gösterebiliriz. G K D'nin yirmi bir yıllık distribütörü olarak Türkiye ve Türkiye dışında farklı ülkelerdeki çeşitli projelerde anahtar teslim uygulamalara imza atmaya devam ediyoruz. Daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir ya da bizimle iletişime geçebilirsiniz.